Sıfır atık e, modeliyle birlikte pazar atıklarımızı da değerlendiriyoruz. E, kompost ünitemiz var biliyorsunuz. Başkanımızın talimatlarıyla tüm atıklarımızı geri dönüştürdüğümüz, pazar atıklarını dönüştürdüğümüz bir e, kompost tesisi yaptık. Bu kompost tesisinde sizlerin bu pazar atıklarını ayrıştırmanızı istiyoruz. E, hangi tür atıkları ayrıştıracaksınız? E, özellikle yeşil türü olan, işte e, yeşillik, maydanoz, e, kabak vesaire gibi e, lahana olur. Ama asit türü olan limon, e, domates gibi e, atıkları, sarımsak gibi atıkları ayrıştırmayacak. Çünkü onlar e, kompostun olmasını engelliyor ve de e, sinek yapıyor. Yani kaliteli bir at, e, ürün üretmemizin önünde engel oluyor. Sizlerden ricamız bu e, pazarlarımızı tertemiz yaparken atıklarımızı da ayrıştırmak. Özellikle plastikli, camlı, kağıt gibi e, komposta dönüşmeyecek atıkları da kesinlikle istemiyoruz.
Şöyle. Yani yeni azot, karbon, fosfor desteği sağlamış olduk.